Açıkçası bu hafta gerçekten güzel iş başardık. İki yarışı birinci olarak bitirmek tabii ki de yani hedeflerimden biriydi. Tabii son yarışı da birinci bitirmek istiyorduk. Burada hat-trick yapıp İspanya'ya gitmek istiyorduk. Tabii ki de son yarışta bazı sürücülerin birazcık gereksiz ataklarından dolayı Nicolo'yu birazcık kaçırmış olduk. Daha sonrasında tabii ki de Nicolo'yu yakalamaya çalışırken lastiği çok zorladık ve son 6 tur 7 tur lastik tamamen bitti. Motoru hatta çok zor bir şekilde sürdüm ki son 2 tur neredeyse 2 saniye daha yavaş döndüm. Elimizden geleni yaptık. İlk turlarda sürücülerin gereksiz atakları olmasaydı daha iyi pozisyonda bitirebilirdik yarışı. Çünkü neredeyse aynı dönüyorduk Nicolo'yla. Tabii burada şunu da düşünmek lazım. Yani yarışı ikinci bitirdik ama güzel puanlar topladık. Şu an her şey son yarışta bitiyor.